Camide tek başına namaz kılan birine habersiz bir şekilde cemaat olmanın hükmü nedir? Bu konuda alimler büyük bir ihtilafta bulunmuştur. Birinci görüş Hanefi, Şafi, Maliki üç mezhebe yani cumhur ulemaya göre tek başına namaz kılan birine cemaat olmak caizdir, namaz geçerlidir. Bunda bir problem yoktur. Çünkü burada bu alimlere göre burada istenen mütabaat yani imama tabi olmak yerine gelmiştir. Velev ki o imamın, o tabi olunan kişinin imam olduğundan haberi olmasa dahi burada cemaat onu imam olarak kabul ettiği, ona tabi oldukları için onların imamı sayılır. Velev ki haberi olmasa dahi. Bu birinci görüş. İkinci görüş Hanbeli mezhebine göre ise imamın imamlığa niyet etmesi şarttır. İmamın imamlığa niyeti olmazsa namaz batıl olur. O yüzden burada habersiz bir şekilde bir kişiye cemaat olmak namazın batıl olmasına sebep olur. Çünkü o kişinin imamlığa niyeti yoktur. İmam olduğundan haberi yoktur. Bu ikinci görüş. Üçüncü görüş alimlerin bir kısmına göre ise habersiz bir şekilde birine cemaat olmak caiz değildir. Çünkü bu namazın lağvedilmesine, lağv olmasına sebep olur. Lakin namaz kılınırsa namaz geçerlidir. Namaz batıldır diyemeyiz. Sonuçta o kişinin imam olduğundan haberi olmasa dahi sonuçta bu namaz kılınmıştır. Bu kişiler o kişiye tabi olarak bu namazı kılmıştır. Namaz batıldır diyemeyiz. Lakin bu kişiler günahkar olur. Namaz lağv, lağvedilmiş bir namaz olduğu için. Çünkü burada asıl istenen kamil olan namaz nizami bir şekilde kılınmasıdır. İmamın imamlığa niyet ederek, cemaatin de cemaat olmaya niyet ederek nizami bir şekilde cemaat namazının kılınması istenmektedir. Bu şart ihlal edilmiş olduğu için bu kişiler günahkar olur, caiz ol- olmaz bu. Lakin namazları geçerlidir, namazları batıldır diyemeyiz. Bu da üçüncü görüş. Racih olan görüş de budur. Bunun delili birincisi, bakın burada kişinin o te, kişi o tabi olunan, tek başına namaz kılan, cemaat olunan kişinin imam olduğundan haberi yok. Bakın bir imam var ortada, cemaat namazı için tayin edilmiş, kabul edilmiş, tabi olunmuş bir imam var. Lakin kişi imam olduğundan haberi yok. O yüzden bu namazın lağv olmasına, cemaat namazının lağv olmasına sebep olur. Çünkü imamın imam olduğundan haberi yok. Bu birincisi. İkincisi, şu manzaraya bir bakın. Tek başına o namaz kılan kişi imam olduğundan haberi olmadığı için diyelim ki nafile namaz kılıyor. Kendi başında kendi başına bir nafile namaz kılıyor. Diğerleri ise ona tabi olarak bir farz namaz kılıyor. Bakın imam kendisinin kendi imam kendi kafasına göre bir nafile namaz kılıyor. Cemaat ise ona tabi olmuş farz namaz kılıyor. Bakın cemaatin kıldığı namaz farklı, imamın kıldığı namaz farklı. Halbuki İslam şeriatında, İslam fıkhında istenen cemaat ve imamın aynı namazı kılıyor olmalarıdır. Cemaat namazının cemaat namazı olabilmesi için. Buradaysa öyle değil. İmam kafasına göre bir namaz kılıyor, cemaat başka bir namaz kılıyor. Bu namazın lağvedilmesine sebep olur. O yüzden bu caiz değildir. Lakin namaz geçerlidir.